Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, birbirini çok seven ünlü çiftimiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit ailesinin yepyeni kareleriyle özel video düzenledik sizler için. Videomuzu beğendiyseniz ve güzel mutlu ailemizin en güzel karelerle sizler için gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bildirim butonlarını açın ki videomuzu ilk izleyen siz olun. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. İyi seyirler.